Dostlar, bugün analizini yapacağımız hissemiz Lider Turizm AŞ olacak. Lider hissesini analiz edeceğiz. Grafiğimiz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor. Borsamızda genel bir düşüş trendinde, bu hissede bayağı yatırımcısını üzen bir hissemiz. Özelden arkadaşlar analiz yapmamı istedi. Ben de size mümkün olduğunca objektif bir şekilde gördüğümü sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle hissemizin söylediğimiz gibi aylık bir grafik, yani orta vade ve uzun vade ilgilendiren bir grafik. Ama hissemizde şurada gördüğünüz gibi bir kanal yapısı var ve kanal yapısının desteğine doğru bir düşüş var şu anda. Hissemizin hemen analizine geçelim. Şurada da görüldüğü gibi şu çizgiyi takip ederseniz burası yukarı giderken şurada direnç olmuş, burada direnç olmuş, üstüne çıkmış ama geçememiş, altında kapanış yapmış, burada üstünde kapanış yapmış ve zirvesini 100 küsür liranın üstüne çıkarak zirvesini yapmış ve burada şurada gördüğünüz gibi 64.80'e denk gelen bu yukarı giderken direnç, aşağı düşerken destek olan yerimiz kırılmış ve aşağı doğru sert bir mum yapmış. Şimdi aşağıda bizi bekleyen yer neresi? Öncelikle şurada gördüğünüz 44.82, yani şu yeşil çizgimiz. Burada yeşil çizgimizde gördüğünüz gibi uzantısına baktığınız zaman burada bir üstüne çıkmaya çalışıyor, burada üstüne çıkmaya çalışıyor. Yani direnç görevi görüyor. Burada üstünde kapanış yapmasına rağmen daha sonra 2 ay altında düşüş yapıyor ve iki tane büyük mumla düşüşünü tamamlayıp tekrar yukarı gidiyor. Burası şimdiye kadar fazla bir direnç ve destek olarak fazla sağlam değil ama buranın şöyle bir özelliği var. Şu kanal desteğimize yakın bir bölge. Yani 44.82 bizim kanal desteğimize yakın. Yarın önemli bir yer 44.82 ve oranın altında da kanal desteğimize denk gelen yer 39.70. Yarın bizim özellikle takip edeceğimiz bu iki seviye olacak önümüzdeki günlerde. 44.82 buranın kırılmasıyla beraber 39.70 kanal destek seviyemiz. Buranın altında asıl sağlam bir noktamız var. 36.02. Bu aynı zamanda Fibo'da da bir noktaya denk geliyor. Onu da birazdan paylaşacağım sizinle. 36.02 burada gördüğünüz gibi iki defa aşağısında fitil atmasına rağmen altında kapanış yapmıyor ve üstünde tekrar atıyor. Burada düşüşte destek görevi yapmış. Burada da aynı şekilde destek görevi yapıp yukarı doğru hareketin ivmelenmesine başlayan başlangıç noktası oluyor. Yani önümüzde 44.82 ve 39.70 destekleri var. Buraların kırılırsa eğer buralar 36.02 daha önce iki defa kırmayı denediği ve kıramadı. Fitil atıp geri döndüğü noktamız var. Şimdi size Fibonacci destek seviyelerini göstereyim. Bu rakamlarla hemen hemen örtüşen rakamlar çıkıyor ortaya. Haftalığa aldığımız zaman Hatta Fibo'ya geçmeden önce ben size şeyi göstereyim. Fibo'ya hemen geçeceğim. Hisse aşırı satım bölgesinde şu anda. Yani her an dönme potansiyeli var bu hissenin. Hem destek direnç noktaları olarak, yani hem kanal desteğine yakınlaştığı için hem de RSI'de gördüğünüz gibi daha önce buralardan aşırı satım bölgelerinden, yani 30'un altında dönüş yapmış. Şu anda 32.10'da. Hissenin buralardan son bir düşüş, yani bu yarın da olabilir, ertesi gün de olabilir. Son bir düşüş yapıp aynı gün içinde tabandan tavana gitme potansiyeli de var hissenin. Şimdi bunu gösterdikten sonra size haftalık Fibo destek dirençlerini göstereyim. Bunda da hem ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Yukarı hareketlerde veya düşüşlerde alım satım yapacağınız noktaları görmek açısından şu şekilde şurayı büyüteyim. RSI'yi kapatayım. Daha net görünmesi açısından. Evet. 36.02 demiştik. Burada da 36.12 bizim aşağıda bekleyen 0.382'ye denk gelen Fibo destek rakamımız 36.12. Bizde de 36.02 çıkmıştı. Yukarıda 44.82 demiştik. Burada da 0.618 45.68. Bugün 45.36 kapatıp onun altında kapanış yapmış. Ama bu haftalık olduğu için bizim kapanışları haftalık olarak bakmamız lazım. Buranın üstünde kapanışlar yaparsa burası kırılmamış, sadece ihlal olarak kalır ve üstüne doğru hareketler bekleyebiliriz. Hissemizde şu anda eğer yarın takip edeceğimiz destek seviyeleri daha önce de söylediğim gibi 44.82 ve 39.70 ve 36.02 idi. Fibo'ya göre de 45.68 yarın bizim direnç bölgemiz, yukarı doğru ataklarda, aşağıda da 40.62 ve 36.12 destek noktalarımız var. Hissenin tekrar yukarı doğru hareketlenebilmesi ve güç kazanabilmesi için öncelikle 0.786'ya denk gelen 54 lira seviyesinin üstünde kapanışlar yapmamız lazım. Daha sonra da daha önceki zirvesi olan 66.80, şuradaki zirvesi olan 66.80 üstünde kapanışlar yapmamız lazım. Bunu yaptığımız takdirde hissede düşüş trendi biter, dengelenme ve tekrar yükseliş için güç toplama alanı oluşur. Burada da Fibo'da da gördüğünüz gibi buradan sıfırlayıp, dipten sıfırlayıp şurayı tepe olarak aldığımız zaman çok güzel bir şurada mesela 54 lira destek olarak çalışmış Fibo destek seviyesi olarak. Yukarı giderken de görüldüğü gibi 97.70 şuradaki yeşil mum bizim zirvemiz olmuş. Ondan sonra bir zoraki yukarı doğru bir fitil bırakmış ve satış yemiş. Yani hissede normalde 97.70 Fibo direnç ve hedef noktasıydı. Oranın üstüne fitil atmasına rağmen oranın üstünde kapanış yapamadan aşağı doğru düşüş başlamış. Önümüzde dediğim gibi 66, 80 ve 54 lira direnç noktaları ve aynı zamanda dengelenme için buraların üstünde kapanışlar almamız lazım. Haftalık kapanışlar. Aşağıda da takip edeceğimiz seviyeler 45, 44.82, 39.70 ve özellikle 36.12, 36.02'ye denk gelen bölge maliyet düşürmek isteyenler için oran altı stop olma kaydıyla oralardan giriş yapabilirler veya yeni alım yapacaklar. Bu seviyeler gelirse buralardan giriş yapabilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Şu an için bu hisse hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Abone olup like atarsanız sevinirim.